Sayın Cumhurbaşkanım, sorumuz olabilir mi?
Sayın Cumhurbaşkanı,
Dördüncü sondaj gemimize filomuza kattığımızı açıkladınız biraz önce. Öncelikle hayırlı olsun diyoruz.
Öncelikle göreyim kardeşim. Video çekmiyoruz.
İsmi ne olacak?
Video indir.
İsmi belli midir?
İsmini daha henüz belirlemedik.
Sayın Cumhurbaşkanı,
Ama 0 kilometre inşallah ayrı bir güç katacak.
Sayın Cumhurbaşkanı, bugünkü açıklamalarınız sonrasında Merkez Bankası'nın yarın faiz indirmeye devam edeceği sonucuna varabilir miyiz? Bir de açıklamalarınızdan parti içinde
Merkez Bankası bağımsız değil mi?
evet.
Yani hem bağımsızlığını konuşuyorsunuz, bırakın da bağımsız olarak kararını o versin.
Sizce devam etmeli mi? Eleştirdiğiniz bazı isimler oldu efendim. Biz birlikte yol yürümem dediniz. Bununla işaret ettiğiniz somut taraflar var mı?
Anladığınıza göre
Anladım.
Efendim bir %50+1 tartışması var siyasette.
Dün Sayın Lütfü Elvan'ın mesajları
Sizin bu konudaki görüşünüz nedir?
Demeyin arkadaşlar kameraya.
Sizce değişmeli mi?
neyle ilgili?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde gerekli olan çoğunluk %50+1 sizce değişmeli mi?
Bakın bunların hepsi maalesef yalan, dolan bu tür şeyler. Bu konularla ilgili karar merci özellikle anayasa değişikliğiyle ilgili parlamentodur. Parlamento bu konuda bir değişikliğe giderse parlamento değişikliğe gider, adım da ona göre atılır. Parlamento daha önce anayasayla ilgili bu konuda bir karar verdi. Yeni bir karar verir mi vermez mi onu da görürüz.